Dinle Firacher. Eğer bu oyunlardan kaçmak istiyorsak tek çaremiz usta oyuncu Frontman'ın evine girmek. Bana öyle deme. Kendine gel, odaklanmamız gerekiyor.
Kim böyle bir şey yapar ki?
Gece uyuyan bir gardiyan var ve onu asla uyandırmamalıyız.
Ama frontman bizi etiketledi.
Evet, bu etiketlerle devam edeceğiz.
Peki içeri nasıl gireceğiz?
Bunu al.
Hmm.
Ne yapıyorsun?
Bu lezzetliymiş.
Ne yaptın? Alarmı çalıştırdın.
Bu nasıl benim hatam oluyor?
Harika. Şimdi şeker oyununun son patronuyla karşı karşıyayız.
Hoş geldiniz. İkinize bir başlangıç yapacağım.
Ne yapacaksın ki?
Kaç aptal.
Ben aptal değilim.
Onları cezalandırmalı mıyım?
Hanginiz dişimi çaldı?
Ben değilim nine.
Ben de değilim. Musti'nin üzerine yemin ederim.
Söyleseniz iyi olur. Yoksa...
Ben değilim babaanne.
Ben değilim babaanne.
Tamam, o zaman kimseye kurabiye yok.
Ne? Kurabiye mi? Benim yine ben.
Ne kurabiyesi?
Dişsizlik sinir bozucu. Biriniz dişimi aldığı için çok mutluyum. Bu yüzden çalan kişiyi ödüllendirmek istedim.
Bendim babaanne. Dişlerini ben çaldım.
Al işte ödülün.
Oo, çok güzel bir de şemsiyesi varmış. Şemsiye mi?
Şemsiyeyi kesmek için beş dakikan var. Yoksa ölürsün.
Eyvah, altıma sıçtım.
Firacher'i daha fazla korkutmak için like atın.
Olamaz. Sınav kağıtlarını yazıcıda unuttum. Kimse kıpırdamasın. Hemen döneceğim.
Tamam öğretmenim.
Tamam öğretmenim. Sonunda gitti. <laughs> Hadi okuldan kaçalım.
Şimdi ne yapacağız? Daha iyi bir fikrim var. Tahtaya bok çizelim.
Evet, hadi çiz bakalım.
He?
Yoksa korkuyor musun?
Tabii ki hayır.
Hadi şimdi bilgisayarı kurcalayalım. Bakalım kimlerle mesajlaşıyormuş.
Evet evet aç hadi.
Bunu yapmamalısınız. Öğretmenin özel hayatına giriyorsunuz.
Sana soran olmadı ucube.
Muhbirlik yapacağım.
Hayır, yapamazsın.
Ha?
Squid Game işini yap.
Ben geldim. İşimi bırakıyorum. Emekli olmama yardım eder misiniz?
Siz zamanı.
Partisi zamanı. Thanos'un işi bitti.
Neden Musti?
Pijama partisinde ilk o uyudu.
Yüzüne kaka mı çizeceğiz?
Bu çok sıkıcı.
O zaman kafasına su dökelim.
Bunu daha önce yaptık.
Peki o zaman ne yapalım?
Hoşuna gidecek bir fikrim var.
Hava neden bu kadar soğuk? Anito Babito neredeyim lo? Neredeyim ben?
Cezanı çekiyorsun.
Pijama partisinde ilk uyuyan sen olduğun için.
Ama ben partinize katılmadım ki. Bu benim evim.
Aa evet, benim kardeşimdi.
Biz onun odasında mıydık? Üzgün değiliz Thanos.
Üzgün değiliz Thanos.
Erken uyursan yine yaparız.
Erken uyursan yine yaparız.
Oo kahretsin. Hayır.
Thanos'u kızdırmak için like atın.